Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu dersimizde namazın beş vakte tahsisinin hikmeti üzerinde duracağız. Namazın beş vakte tahsisinin hikmeti üzerinde duracağız. Evet, her bir namazın vakti mühim bir inkılap, değişim başı olduğu gibi azim bir tasarruf-ı ilahiyenin, Allah'ın faaliyet ve icraatlarının aynesi ve tasarruf içinde her şeyi kuşatan bağış ve iyiliklerinin birer yansımasıdır. Tekrar edelim. Evet, her bir namazın vakti mühim bir inkılap, değişim başı olduğu gibi azim bir tasarruf-ı ilahiyenin, Allah'ın faaliyet ve icraatlarının aynısı ve o tasarruf içinde her şeyi kuşatan bağış ve iyiliklerinin birer yansımasıdır. Mesela sabah namazının vakti ki güneşin doğuşuna kadar, evveli bahar zamanına, baharın evveli zamanına, hem insanın anne karnına düştüğü anına, hem semavat ve arzın 6 günde hilkatinden birinci gününe, 6 gün hilkatinden birinci gününe benzer ve hatırlatır ve ondaki Cenab-ı Allah'ın tasarrufatını ihtar eder. İşte bu vaziyette bir ruh sabah namazının vaktinde her şeye gücü yeten sonsuz güzellik ve merhamet sahibinin huzuruna niyazla, namazla müracaat edip arz-ı hal etmek, durumunu arz etmek, başarı ve medet istemek ne kadar gerekli ve peşindeki gündüz aleminde başına gelecek, beline yüklenecek işleri, vazifeleri tahammül için ne kadar lüzumlu bir dayanak noktası olduğu apaçık anlaşılır. Öğlen namazının vakti ise yaz mevsiminin ortasına hem gençlik kemaline hem ömrü dünyadaki insanın yaratılış devrine benzer ve işaret eder ve rahmet yansımasını ve nimetlerin bolluğunu hatırlatır. Öğlen namazının vakti ise tekrar edelim. Öğlen namazının vakti ise yaz mevsiminin ortasına hem gençlik kemaline, olgunluğuna hem ömrü insandaki insanın yaratılış devrine benzer ve işaret eder ve onlardaki rahmet yansımasını ve nimetlerin bolluğunu hatırlatır. Evet, öğlen namazının vaktindeki o zaman gündüzün kemali, olgunluğu ve batmaya meyli ve günlük işlerin tamamlanma vakti ve meşguliyetlerin baskısından geçici bir istirahat zamanı ve fani dünyanın geçici ve ağır işlerinin verdiği gaflet ve sersemlikten ruhun teneffüse ihtiyaç vakti ve Allah'ın verdiği nimetlerin ortaya çıktığı bir andır. İnsan ruhu o baskıdan kurtulup, o gafletten sıyrılıp, o manasız ve devamsız şeylerden çıkıp, ebedi hayat sahibi ve gerçek nimet vericinin huzuruna gidip el bağlayarak yekün nimetlerine şükür ve hamd edip ve yardım dilemek ve büyüklük ve azametine karşı ruku ile acizliğini göstermek ve yok olmayan mükemmelliğine ve benzersiz güzelliğine karşı secde edip hayret ve muhabbet ve tevazukarlığını ilan etmek demek olan öğlen namazını kılmak ne kadar güzel, ne kadar hoş, ne kadar lazım ve münasip olduğunu anlamayan insan, insan değildir.
İlkindi namazının vakti ise güz mevsimine, hem ihtiyarlık vaktine, hem ahir zaman peygamberinin aleyhissalatu vesselam asr-ı saadetine benzer ve ondaki Cenab-ı Allah'ın tasarrufatını ve sonsuz nimetlerini insana hatırlatır. Evet, ilkindi vaktindeki o vakit hem sonbaharın hüzünlü durumunu ve ihtiyarlığın mahzunlu halini ve ahir zamanın üzüntülü hallerini andırır ve hatırlatır. Hem yevm işlerin neticelenmesi zamanı, hem gündüz hem o günde mazhar olduğu sıhhat ve selamet ve hayırlı hizmet gibi Allah'ın verdiği nimetlerin büyük bir toplam teşkil ettiği zamanı, Allah'ın verdiği nimetlerin büyük bir toplam teşkil ettiği zamanı, hem o koca güneşin batmaya meyletmesi işaretiyle insanın bir misafir, memur ve her şey geçici, kararsız olduğunu ilan etmek zamanıdır. Hülasa, şimdi sonsuzluğu isteyen ve sonsuzluk için yaratılan ve ikrama karşı saygı duyan ve ayrılıktan üzüntü duyan insan ruhu kalkıp abdest alıp şu ilkindi vaktinde ilkindi namazını kılmak için her şeyi her an sürekli ayakta tutan Allah'ın huzurunda yalvarıp, yakarıp kurtuluş istemek, yok olmayan ve nihayetsiz rahmetinin iltifatına sığınıp hesapsız nimetlerine karşı şükür ve hamd ederek İzzet-i rububiyetine, terbiye ediciliğine, idare ediciliğine, besleyiciliğine karşı acizlik ve zayıflık içinde rükuya gidip onun sonsuz ilahlığına karşı alçak gönüllülükle secde ederek, onun sonsuz ilahlığına karşı alçak gönüllülükle secde ederek hakiki bir Kalp tesellisi ve bir ruh rahatlığı bulup büyük huzurunda kulluk için el bağlayarak ilkindi namazını kılmak ne kadar ulvi bir vazife, ne kadar münasip bir hizmet, ne kadar yerinde bir yaratılış borcunu eda etmek, belki gayet hoş bir saadet elde etmek olduğunu insan olan anlar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve salavat.